Selam arkadaşlar, ben Lebetçi. Bugün sizlere tekrardan yopmail vereceğim. Zaten yopmail artık ben facecam yapmayacağım arkadaşlar. Ee, zaten şu an facecam yaptım. Biraz sonra zaten mobile geçeceğim. Oradan size göstereceğim. Hadi o zaman hemen geçelim yopmail'e. Selam arkadaşlar, ben Lebetçi. Bugün sizlerle tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar sizlere tam tamına on üç tane yopmail vereceğim. Bayağı bir efsanevi var yani. Ayrıyetten de Gale, Surge, ondan sonra Emz'in yeni kostüm var büyük ihtimal. E, yanlış görmediysem efsane bir kostüm olmuş. yüz elli taşlık, bilginiz olsun. Ve daha fazlası var yani. Neyse tamamdır, fazla uzatmayacağım. Hemen hesaplara geçelim. Evet, ilk hesabıma aşağıdan başlayayım ya. Tamam, ilk hesabıma girdim. Acaba neler varmış yani, hemen bakıyorum. Tamam derken e, maça girmiş. Hem de Gale'la, muhteşem. Vallahi sal gitsin ya. Oho. Oyunun sesini tamam fazla açmayalım. Ya maç bitmez ki. Ya gene öldüm galiba. Emin değilim. Hadi bakalım, ölmüş müyüm? Aynen. Ya maç bitmez ya. Sal gitsin kardeşim. Herkes hesaba giriyor yani, yeter artık ya. Ya sabır. Vallahi yeter ya. Böyle olmaz ama her zaman. Sen öyle artık, tamam. Bıraksa oynayacağım da bırakmıyor. Oho. Tamam, çok güzel derken attım ultiye. Tövbe estağfurullah. Ya sabır. At artık şu golü ya Pam. Atamaz o ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Of of. Atmış. Helal be. Tövbe estağfurullah. Allah çarpsın işsiz ya. İki dakika bekleyiver. Frank sen ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Neyse ya, oynamaya devam edeceğim. Sana bu hesabı ziyan etmem kardeşim. Bilgin olsun. Artık atamazlar yani. Atarlar mı? Ya atlar var ya kesin. Kesin atlar, ultiler var yani. Attı. Aha. Vallahi şansı kurtardı ha.
Bak ya. Ana ikinci golü de attı. Helalsiniz. Tamam, e, hesabımızda Surge var. Ayrıca de Gale varmış. Efsane bir hesap. Vallahi on numara bu hesap, kaçırmayın derim. iki tane e, kromatik artı iki tane gizemli ve altı tane destansı var yani. Bu hesap asla bulunmaz. Bilginiz olsun. Hala giriyor. Ya tövbe estağfurullah. Bakmaya devam ediyorum. Acaba kostüm bulabileceğiz mi? Hesap yani on numara hala giriyor hala. Yarım saattir seninle uğraşıyorum, yazıklar olsun. Şöyle bakıyorum, acaba kostüme denk geleceğiz mi? Ee, bence gelemeyeceğiz gibi. Bilemiyorum. Bak ya. Ne diyeyim ben sana ya? Hala zorluyor. Evet tamam, bunu yapmayla gösteriyorum artık derken çıldıracağım. Yeter artık. Evet, bunu yapma ile e, gösteriyorum. Hemen baktım neymiş? Mahmut bir iki üç yapmail. Tamam, diğer hesaba geçeyim ben de. Yani ikinci hesap. Evet, ikinci hesaba geçtim. Bakalım neler varmış. Bu hesabımızda da Sandy var. Artı iki tane destansı var yani. Vallahi ben size demiştim artık böyle şeyler var diye. Tonlarca efsanevi var, bilginiz olsun. on numara bir hesaplar. Tamam, bakmaya şöyle devam ediyorum. Tam gaz. Ee, orana bakmak istiyorum yani. Kupasına göre efsane bir hesap. Yeni kostüme çok az kalmış. Yani tamam, e, oranı da ortaymış yani, fena değil. Tamam, bunu yapma ile gösteriyorum. Hemen baktım, buzlu yapma el. Yani bu hesabı kaçırmayın derim kesinlikle. Tamam, e, hesabımız on bin kupaymış. Bakalım neler varmış. Tamam, hesabımızda e, tam tamına altı tane destansı var. Güzel yani. İsteyen alsın, kostümü de var yani. Retro Nani kostümü var. E, çok güzel. Jackie'nin kostümü de varmış. Rico'nun kostümü de var. Tamam, e, bakmaya devam ediyorum. Baya bir gecisi var yani. Bilginiz olsun bu arada. Tamam. E, bakmaya devam ediyorum. E, tamam, dört beş tane kostüm varmış. Bunu yapma ile gösteriyorum. Hemen baktım ve M S M S yapma ile. Tamam, diğer hesaba geçeyim ben de. Yani dördüncü hesap. Tamam. Ee, şöyle bakmaya devam edeyim bir saniye. iki, üç, dört. Evet, girdim hesaba. sekiz bin iki yüz kupaymış. Bakalım neler var yani. Aşırı merak ettim ve hesabımızda Spike var, artı Gale var ve bir tane Sprout artı üç tane destansı var. Ya ben daha ne vereyim sizlere ya. on numara bir hesap vallahi derken hesaba giriş yaptılar yani. Olmaz böyle.
Yani neyse, sağlık olsun diyelim. Bakmaya devam ediyorum ben de. Acaba kostüme denk geleceğiz mi? Veya bulabileceğiz mi? Tamam, e, bakmaya devam edeyim. Tam gaz. E, çok iyi. Tamam. Sprout'un efsane olmuş. Evet, bunu yapma ile gösteriyorum. Hemen baktım. Nutella yapma ile. Tamam. Diğer hesabıma geçiyorum. Evet, üç, dört, beş. Hemen geçtim hesaba. Bakalım neler varmış. Tamam. Hesabımızda e, iki tane gizemli artı iki tane destansı varmış. Güzel yani. Hiç kötü değil yani. E, bu hesabı kaçırmayın derim. İsteyen gelsin buyursun, zaten zorla vermiyorum sizlere. Evet, şöyle bakmaya devam ediyorum. Kostüm bir bulamadık gitti be. Oranına bakmak istiyorum. Efsanevi çıkmamış. E, oranına baktım ve sekiz yüz sekizmiş. Tamam, yani efsanevi çıkabilir her an. Evet, bunun yopmaili R Y R Y yopmail. Tamam, diğer hesaba geçiyorum. Biraz seri olacağım. üç, dört, beş. Tamam. Hesaba geçtim. Bakalım, galiba bunda efsanevi vardı. Oo, Bull'un kostümü varmış. Vallahi seksen taşlık bir kostüm, bilginiz olsun. Bu hesabı kaçırmayın derim. Efsane bir kostüm yani, Viking Bull. Baya güzel. Vallahi seven varsa oynasın yani. Daha ne diyeyim. Evet, bunu yapma ile gösteriyorum. Ay bir saniye. Evet, hemen baktım. Zalla yapmail. Tamam. Diğer hesaba geçeyim. Bakalım kaç tane hesap olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hesap vermişim geriye. E, yedi tane hesap kaldı galiba. Tamam, hesabımız on bin kupaya çok yaklaşmış. E, bu hesabımızda da toplam dört beş tane, ha pardon beş tane destansı varmış. Güzel yani. Hiç kötü değil. İsteyen gelsin buyursun alsın hesabı. Vallahi herkes giriyor yani. Ama yani galiba buna kimse girmiyor herhalde. Emin değilim. Tamam. Ee, bunu göremedim. Oo, bir dakika. He. Bir an dört beş tane kostüm gördüm yani. Tamam. Bunu yapma ile gösteriyorum. Evet, hemen baktım. B S B S yapmail. Diğer hesaba geçeyim. Geriye altı tane hesap kaldı. Vallahi karıştı ya. He tamam. üç, dört, beş, altı. Evet, diğer hesaba geçtim. Bakalım neler varmış.
Tamam. Hesabımızda e, iki tane gizemli artı bir tane destansı varmış. Güzel yani. Fena değil. Şöyle bakmaya devam ediyorum. Kostüme denk geleceğiz mi artık? Birazdan galiba Emz'in kostümünü göreceğiz. yüz elli taşlık bir kostümü. Derken hesaba giriş yapıldı. Yani olur böyle şeyler. Sorun değil yani. Hemen oranına bakıyorum. Ee, oranı bayağı yüksekmiş derken hala hesaba giriyor. İzin vermedi. Yani neyse tamamdır, bunu yapmayla gösteriyorum. Hemen baktım ve üç yüz otuz bir yopmail. Tamam, diğer hesaba geçeyim. Evet, diğer hesaba geçtim. Bakalım neler varmış. Merak ettim yani. Evet, hesabımızda bir tane mister P'nin artı iki tane destansı varmış. Vallahi güzel hesap yani. Bunları sevenler varsa hesabı alsın yani, bir şey demiyorum. Rico'nun kostümü de var, çok iyi. Tamam, bakmaya devam ediyorum ve bir şey bulamadık galiba. Evet, oranına bakıp yopmayla göstereceğim ben de. Sakin olun. Oo, oranı aşırı yüksek. Tamam, yopmail e, L S K yopmail. Diğer hesaba geçeyim hemen. Tam gaz. Evet. Tamam, diğer hesaba geçtim. Bakalım neler varmış. Hemen açılsın. Hesabımızda Nani'nin kostümü var. Çok güzel. Artı iki tane destansı var yani ayrıyetten de. Güzel ya. Tamam derken ya. Yeter ama ya. Vallahi yeter. Olmaz böyle. Bakmaya devam ediyorum. Acaba kostüme denk geleceğiz mi? Sağlık olsun, tamam. Bunu yapma ile gösteriyorum hemen. Baktım. E, elli altı yetmiş sekiz yopmail. Tamam. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane hesap vermişim. Geriye üç tane hesabımız kaldı. Evet. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Hesabımızda Surge var, artı Spike ve üç tane destansı var yani. Efsane. Daha ne olsun? Surge ve Spike yani. on numara yani, bebek gibi bir hesap. Bu hesabı kaçırmayın derim.
Şöyle devam ediyorum bakmaya. Ee, evet. Kostüme denk gelmedik yani. Olur böyle şeyler. Yopmail'ini gösteriyorum. Pardon, oranına bakıyorum. Oranı yüksek ama ya. Neyse, bir atma davet. Evet, bunu Yopmail'i hemen göstereyim. Erdem bir iki üç Yopmail. Diğer hesaba geçiyorum. Bir saniye. Evet, diğer hesaba geçtim. Bakalım neler varmış. Şöyle geriye iki tane hesabımız kaldı zaten. Hesabımızda Gale var. Artı bir tane Sprout ve üç tane destansı var. Efsane bir hesap. Vallahi on numara. Böyle hesaplar bulunmaz yani. Vallahi çok uğraştım. beş altı saatimi aldı. Artı montaj yapıyorum yani. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın derim. Ayrıca de zil açarsanız efsane olur. Lütfen zil açın yani bir zahmet. Maksimum iki saniye. Tamam, Yopmail'i gösteriyorum. Evet. Dua Yopmail. Efsane bir Yopmail'i varmış. Bu hesabı kaçırmayın derim. Son hesaba geçiyorum ben de. Bir saniye. Evet, diğer hesaba geçtim. Bakalım neler var. Son hesabımız zaten. Bu hesapta Gale var tekrardan. Artı bir tane gizemli, üç tane gizemli ve iki tane destansı var. Pardon, bir tane. Vallahi efsane hesaplar var, yemin ederim ya. Tamam, şöyle bakmaya devam ediyorum. Lütfen like atın bir zahmet. O kadar uğraştım yani. Emeğimin karşılığı like atıp abone olmayı unutmayın derim. Ayrıca de yorum yaparsanız yani muhteşem olur. Daha ne olsun. Ee, oranına bakıp tamam, oranı fazla yüksek değilmiş. Yopmail'i göstereyim ben de. Ve videoyu sonlandırayım. Yopmail'e Mortis bir Yopmail. Tamam. Evet, ben de videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.